N C M Investment YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine bir hafta başlangıcında N C M Araştırma Masası olarak piyasalardaki gelişmeleri konuşmak için sizlerle beraberiz. Samet, iyi haftalar, hoş geldin.
İyi haftalar, hoş bulduk Bahriye.
Samet, şimdi geçtiğimiz haftaya baktığımızda merkez bankalarının faiz kararlarını açıkladığı bir hafta oldu. Öncelikle çarşamba günü Amerika Merkez Bankası yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimine gitti. Ardından bizim Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankamız yüz elli baz puanlık bir faiz indirimine gitti. Şimdi öncelikle bu faiz kararını nasıl yorumluyorsun? Ardından bu kararın piyasaya yansıması nasıl oldu? Önümüzde iki haftalık bir süreç kaldı artık iki bin yirmi beşin bitmesine de. Bu iki haftaya nasıl yansır, iki bin yirmi beşi nasıl kapatırız sence?
Teşekkür ederim. Ee, her iki Merkez Bankası da faizleri indirdi. Ee, tabii bekleniyordu, o yüzden herhangi bir sürpriz e, yaşanmadı. Sürpriz yaşanmayınca da aslında fiyatlamalara baktığımızda çok öyle volatilitenin arttığını söylemek güç. Yurt dışı tarafını yurt dışı videosunda konuşuruz. E, bizimkine gelecek olursak yüz elli baz puan indirdi merkez. Tabii burada yüz baz puan bekleyenler vardı, iki yüz bekleyenler vardı. Zaten e, burada medyan yüz elli idi. Aslında son günlerde bazı haber sitelerinde çıkan başlıklara baktığımızda merkezin biraz daha iyi enflasyon rakamlarına rağmen güçlü durabilme potansiyelinin olduğu haberlere çıktı ve karardan önceki gün aslında biraz özellikle bankacılık tarafında satış yemiştik. Hani acaba bir yüz baz puan indirim gelebilir mi diye. Çünkü yüz elli ve üzerinin konuşulmaya başlandığı bir dönem içerisinde geldi bu haber akışları. Bu sebeple de acaba yüz baz puan gelir mi ya da daha altı olur mu? E, tahvil tarafına baktığımızda da aslında böyle bir yüz baz puanlık bir fiyatlama görülüyordu. E, neticede yüz elli baz puan geldi. Sonrasında baktığımızda aslında e, Citi'den bir eleştiri vardı orada. yüz elli baz puanın biraz e, yüksek olabileceği ile alakalı. Çok da e, yerli bir eleştiri olarak görmedim açıkçası. Yani yüz elli zaten orada medyan beklentilerdi. Orada biraz abarttıklarını düşünüyorum ama sonuç itibariyle yüz elli baz puan elimizde. Fiyatlamalar dediğim gibi çok bir heyecan yaratmadı. Herhangi bir yukarı kopuş ya da aşağıya çöküş yaşamadık. Yine aynı aslında dinamiklerin devam ettiğini görüyoruz. Borsanın önü şu an için baktığımızda açık olarak görülebilir aslında. Yani bu açıklıktan kastım şu aşamada yirmi binlerden bahsetmiyorum. En azından yılın kalanı için zirve seviyelerinin görülme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyoruz ama burada hala belirsizliklerin önümüzdeki süreç içerisinde devam etme durumu olabilir, olacaktır da. Özellikle siyasi taraftan gelebilecek haber bombardımanına her an hazırlıklı olmalıyız diye düşünüyorum. Yani burada on beş Ocak'ta mesela diploma davası görülecek Ekrem İmamoğlu'nun. Yani bunların her bir başlık burada e, borsa üzerinde stres yaratmaya devam edebilir. Ama borsaların karakteristiğine baktığımızda yükselmek istediği zaman da olumsuz e, haberleri bir anda artık e, görmemeye başlayabilir. Yani burada bir bağışıklık kazanma durumu da söz konusu olabilir önümüzdeki dönem için. O yüzden ben hala ya, temkinli olunması gerektiğini düşünüyorum. E, ama gelinen noktada e, değerlemelere falan baktığımızda Borsa İstanbul'un benzerlerine e, nazaran geride kalmış olması, önümüzdeki dönem için karlılıkların da iyi bir şekilde devam etme potansiyelinin oluşu fırsat barındırıyor mu diye soracak olursan, yani ben kendi açımdan hani gelip de Borsa İstanbul'a şu aşamada çok öyle büyük fırsatlar görmüyorum. Yani yurt dışındaki fonları bozup buraya gelmenin de çok mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Ama zaten Borsa İstanbul'dan başka yere gitmeyen yatırımcılara en azından biraz moral olsun diye bunu söylüyorum. Yani imkanı olan adam hani bana gidip şu an Portekiz mi Borsa İstanbul mu diye sorulacak olsa bu aşamada da Portekiz derim, hala derim. E, ama illa ben Borsa İstanbul'da kalacağım diyen müşteriler, yatırımlar, yatırımcılarımız da burada e, en azından önümüzdeki dönem daha iyi fiyatlamalar görebilir. E, ya bunun için en azından gerekli ortam şu an var. Çok kötü bir ortam yok. En azından borsayı ileri taşıyabilecek ya da geriye düşürmeyecek bir konjonktür var, öyle söyleyeyim. Bundan ne kadar faydalanırız onu göreceğiz. Tabii bu yükseliş yine aynı sektörlerle olacaktır. Orada çok uçup kaçmaya gerek yok. Yan tahtalarda biraz daha mesafeliyim hala. Onlar da tabii sonradan katılacaktır ama en azından geri kalmış ve büyük şirketleri öncülemek, öncelemek, işte bist otuz tahtalarını biraz daha ekranlara almak daha faydalı olabilir diye düşünüyorum Bahriye. Çünkü yabancı gelecekse ilk buralardan gelecektir her zamanki gibi. Yani artık burada Roma'yı tekrar tekrar fethetmeye <laughs> gerek yok. Yani hangi tek tahtalara gelme potansiyellerinin olduğunu da az çok herkes biliyordur yani. O açıdan çok böyle heyecan aramaya gerek yok diye düşünüyorum. Borsa İstanbul gidecekse gidecek şirketler belli. Dediğim gibi bist otuz tahtalarına yönelmek biraz daha mantıklı ve güvenli olabilir. Baktığımızda veri anlamında önümüzde çok büyük datalar falan yok. Ee, geçen hafta merkezin düzenlediği piyasa katılımcıları anketi vardı. Orada da önümüzdeki döneme ilişkin projeksiyonlara baktığımızda enflasyonda iyileşme bekleniyor. Tabii burada büyümeden bir tık feragat edilmeli ki ediliyor oradan. Enflasyon aşağı gelecek ama büyüme biraz daha daha az büyüyeceğiz gibi olacak. Bu da önümüzdeki süreçte faiz indirimleri için hala alan e, açılıyor, devam eder e, görüşü var. Faiz indirimleri devam edecektir diye düşünüyoruz. Tüm bunlar işte e, dediğimiz gibi borsaya e, katkı sunabilir. Bir önemli mevzu asgari ücret tartışmaları. E, on ikisinde başladı biliyorsun. Burada zamın niteliği e, borsayı da etkileyebilir. E, ya burada otuzun altında ya da yirmi beşin altında olan bir veri aslında biraz daha enflasyon beklentilerini bozmaz görüşü var. Tabii yirmi beş otuz ne kadar burada işte yani bunları alacak olanlar için yeterlidir. Orası çok ayrı bir tartışma ama piyasalar açısından yüzde yirmi beş otuz, hatta otuzu bile çok buluyorlar ama en azından yirmi beşlik bir artış borsayı çok, enflasyon beklentilerini çok bozmaz diye bir beklenti var. Oradaki rakam ne yönde şekillenir, ne yöne gideriz bunları da takip etmek gerekecek önümüzdeki süreç için borsaya bir yön bulabilmek açısından Bahriye.
Ağzına sağlık Samet. Ee, teknik olarak iki bin yirmi beşi nasıl kapatabiliriz sence?
Ya buradan çok öyle e, uçmayız, çökmeyiz de. E, yani on bir bin e, seviyesi üzerinde olursak burada yeni zirvenin e, görülme ihtimali gündeme gelebilir. E, ama çok böyle dediğim gibi bu noktadan bir rally e, beklemiyorum. Yani yükseliş e, bizi zirveye taşır ve o zirveyi de aşabiliriz ama e, hani buradan artık on üç binde kapatma ihtimalimiz yok gibi düşünüyorum ben.
Ben de sana katılıyorum bu konuda. Şimdi her hafta olduğu gibi bu haftada yatırımcılarımız için haftalık hisse önerilerimiz vardı. Öncelikle geçtiğimiz haftaya bakacak olursak, geçtiğimiz hafta bizim portföyümüz iki virgül kırk beşlik bir getiri sağlamış yatırımcılarımıza. Bu süre zarfında bist yüz endeksinin ise iki virgül yetmiş altılık getirisi vardı. Neredeyse hemen hemen bist yüz endeksine paralel bir, e, getiri var diyebiliriz geçtiğimiz hafta için. Yeni haftada da yine beş hisse önerimiz var. Bunlardan ilk başta Tekfen, ikincisi Türkiye Sigorta. Türkiye Sigorta'yı geçtiğimiz haftada önermiştik. Bu haftada koruyoruz portföyümüzde. Bir sonraki hissemiz Şekerbank, Brixton Sabancı Holding Sanayi ve son olarak da Kardemir Karabük Demir Çelik Sanayi'yi bu hafta portföyümüzde yer vermişiz. Son olarak küçük bir hatırlatmayla yayınımızı sonlandıracağım. Eğer bu videolarımızı beğeniyorsanız beğen tuşuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayalım lütfen. Herkese bol kazançlı güzel bir hafta olsun şimdiden. Hoşça kalın.